Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere superanimo.com isimli bir web 2 aracını anlatmaya çalışacağım. Superanimo aslında çok ilginç, çok değişik bir araç. Kullanımı çok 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 kolay. Karmaşık gibi görünebilir ama kesinlikle değil. E, inanılmaz basit bir araç. Şimdi biz bu Superanimo ile şurada dikkat ederseniz, dilerseniz bir karikatür yapabiliyoruz. Bir karikatür çizgi film yapabiliyoruz. Mesela işte konuşma baloncuklu bir çizgi film de yapabiliyoruz. Veyahut da bizler normal bir çizgi filmde yapabiliyoruz bunun üzerine. Bu anlamda aslında çok ilginç, çok değişik bir araç. Tabii ki sizin neyi nasıl yaptığınız, nereye kullandığınız, kurgunuz falan çok önemli. Evet, burada ateşli silahlar, şunlar bunlar görünebilir, karşınıza gelebilir ama bu tabii ki sizin ne yaptığınızla alakalı olan bir şey. Create an Animo'ya tıklıyoruz ilk etapta. Tıkladıktan sonra şimdi şöyle bir baktığımızda ilk etapta sol tarafta menülerimiz var. Cartoon Background, burada Cartoon Background dediğimiz yere geldiğimizde aslında bize arka planları veriyor arkadaşlar. Ve bu arka planlar tabii ki sadece bu kadar değil. Bunun haricinde bu alt tarafa doğru dilediğiniz kadar gidebiliyor. Tamam mı? Dilediğiniz kadar gidebildiği için de siz bunların içerisinden çok rahat seçim yapabiliyorsunuz. Tabii ki seri olan bir şey görmedim ama birbirine tabii ki çok denk gelen, çok yakın olan arka planları çok rahat kullanabilirsiniz. Bunun haricinde sizler tabii ki Unsplash, Pixabay veya Giphy üzerinden de arama yapabilirsiniz. Arama yaparak kendinize farklı arka planlar da bulabilirsiniz. Öyle diyeyim. Mesela buradan rastgele şimdi bir tanesini seçebilirdik ama biraz sonra yapacağız bunu. Şimdi bu bölüme geldiğimizde de karakterlerimiz mevcut arkadaşlar. Tamam mı? Karakterlerimiz mevcut ve bu karakterlerimiz bizim <laughs> alt tarafa doğru yine aynı şekilde gittiğimde alt tarafa doğru sürekli açılıyor. Şimdi burada aslında bazı seri karakterler de var. Mesela burada görmüş olduğunuz seri karakterler de var. Polis var, işte ne bileyim kahraman var vesaire. Sporcu var. Şimdi bu karakterleri de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sol tarafta stickers olarak kullanılan başka karakterler de görebilirsiniz. Mesela bunu koyduğunuzda sadece bunu yapar. Bunu koyduğunuzda bunu yapar. Ama tabii ki mesela bununla bu birbirini tamamlayabilir. Eğer ki buna benzer mesela farklı varsa He-Man. Mesela He-Man diye bir arama yapalım bakalım. Şöyle He-Man diye arama yaptığımızda karşımıza bakalım He-Man'in, ha, mesela bunları koyduğunuzda arka planı da aynı şekilde çıkacağı için onlar biraz sıkıntılı ama şu mesela alınabilir. Evet, bir el sallayan He-Man mesela alınabilir. Yani bunlar karşınızda görünebilir. Bazı karakterler Bazı karakterlerin üstüne geldiğinizde kendi sesi mevcut olabiliyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Talking, evet, konuşan karakterler de bunlarmış. Yani bu gördüğünüz karakterler konuşuyor. Yani bu durumda da bunları konuşur moda getirebilirsiniz. Bunun haricinde pardon, bunları yapmıştık, özür dilerim. Şimdi bank denilen bir bölüm var. Şimdi bu bank denilen bölümde arkadaşlar efektler de bindirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela patlama efektleri, pow efektleri vesaire vesaire. Alt tarafa doğru da tabii ki bu efektler daha da gidiyor. Çok bu efektlerin tamamını kullanma şansına sahipsiniz. Caption dediğinizde konuşma baloncukları veya stamps dediğiniz zaman da çizimler, başkalarının yapmış olduğu çizimleri de kullanabiliyorsunuz. Ama ben tabii ki bunları tavsiye etmiyorum açıkçası. Objeler mevcut içerisinde. Farklı farklı objeler de mevcut. Ancak şu an bende açtı gördüğünüz gibi. Evet, bu objeleri de buralardan alabiliyorsunuz. Yiyecekler gördüğünüz gibi. Karakterler, tamam mı? Robotlar veya ağızlar şeklinde şeylerimiz de mevcut. Bunların tamamını alabilirsiniz. Bir de son olarak tabii ki bu biraz daha böyle ticari amaç güttüğü için silahlar, kollar, işte vücut parçaları daha doğrusu veya ne bileyim işte kıyafetler, gözlükler vesaire vesaire, bunlar da mevcut. Yani bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi bu sol tarafta bizim tabii ki bu karakterlerimizin için kullanacağımız şeyler mevcut. Sağ tarafa geldiğimiz zaman da bu görmüş olduğumuz bizim normal tut sürükle bırak. Burada yine paintbrush diyerek renklerini değiştirebilirsiniz. Konuşma baloncukları, yani text bubble'ın içine, konuşma baloncuğunun içerisine özür dilerim, tıkladığınız anda konuşma baloncuğunu monte edebilirsiniz. Tabii ki bunu alıp işte sağa sola çevirme gibi, şu anda çevirmiyor ama sağa sola çevirme gibi özellikleri de mevcut. Şöyle bir alalım şuraya. Bir daha deneyelim. Şöyle farenin sol tuşuna basılı tutarak sağa sola çevirebilirsiniz. Veya ne bileyim bunu küçültebilir. Bir bakalım. Küçültebiliyorsunuz normalde ama küçültemedik biz. Yani şu anda buna izin vermiyor. Sadece döndürmeye izin veriyor. Evet. A bölümüne geldiğimizde de bu konuşma baloncunun içerisine yazı yazabiliyoruz tabii ki. Bu yazdığımız yazıları da şöyle ufaltabilir veya büyütebiliriz yine aynı şekilde. Müzik içerisine evet ses efektleri ekleyebiliriz.
Müzikler ekleyebiliriz. Burada kendi içerisinde birçok müzik mevcut. Generate Voice, evet, siz buraya yazarak karakterin konuşmasına imkan tanıyabilirsiniz. Ancak genelde Alman, Amerikan veya İngiliz karakterler mevcut. Yani siz buraya yazdığınızda İngilizce veya Almanca yazmanız lazım ki karakter ona göre konuşsun. Şimdi bunun haricinde burada bir kayıt bölümü var. Burada 10 saniyeye kadar kayıt yapabiliyoruz. Merhaba, işte ben sesimi kaydetmek istiyorum dedik ve stop'a bastığım anda tamam diyeceksiniz. Dedikten sonra biraz sürüyor arkadaşlar bunun yüklenmesi. Onun için biraz beklemeniz gerekiyor. Veya evet, mesela yüklendi. Save Use Recording'e tıklamanız gerekiyor ki bu buraya yüklensin. Şu sağ tarafa yüklensin. Bunu yapmadığınız takdirde bu sağ tarafta herhangi bir şey olmayacağı için boş olur. Ya da sizler de buraya kendi sesinizi dışarıdan da yükleyebilirsiniz upload, şu alttaki upload vasıtasıyla. Şunu bir kapatalım. Aynı zamanda da YouTube'dan, buradan eğer kendi YouTube'unuz varsa YouTube'a bağlantı yapıp YouTube'daki videoları da çekip alabilirsiniz. Şimdi ben tabii ki şöyle yapayım. Şuradan karakterimize tıklayalım. Şunların hepsini bir silelim. Evet, bunun kötü noktalarından bir tanesi de silmek için buraya gelip silmeniz gerekiyor. Yani bunun üzerinde tıkladınız diyelim. Mesela buradan buna tıkladık, buna tıkladık. Ben buradan delete istediğim kadar basayım silemiyorum ama bu sağ tarafta şuna tıkladığımda silebilirim. Şimdi şu anda aslında mantığını kavradık ilk etapta. Şuradan login bölümüne bir girelim. Evet. Bir giriş yapmak zorundayız. Çünkü giriş yapmadığımız takdirde bunu paylaşmamıza izin vermiyor. Login with Google diyorum. Evet, burada herhangi bir mail adresimle ben bir giriş yapıyorum ama kendi mail adresimi kullanmadığımı biliyorsunuz. Haber gelsin mi sürekli mailinize? Bunu kaldırabilirsiniz. Complete Registration dediğinizde bu diyor 7 saniye içerisinde kapanacak. Evet, girdik. Şimdi yavaş yavaş bir karakter nasıl oluşturulur ona bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk etapta ben şöyle bir geri gideyim. Gene sıfırlamış olayım sayfamızı. Create an Animo'ya bir giriş yapalım. Evet, şimdi hemen hızlıca bir kısa bir animasyon yapmaya çalışacağım. Çok uzatmamak adına videoyu hemen şuradan bir arka planımızı seçelim. Şimdi bakın, arka planımızı seçtik. Sahnemiz bu alt tarafta. Karakterlerimizi alacağız. Karakterlerimizi alırken şöyle hemen şuradan mesela dedemiz şöyle yavaş yavaş bir beli ağrıyor. Yavaş yavaş bir yürüsün. Şimdi yavaş yavaş dedemizi bir yürütelim.
Tamam. 5. saniyeye kadar dedemizi yürüttük. Dedemiz buraya kadar geldi. Buraya kadar geldikten sonra ben ne yapayım? Hemen ikinci sahneye geçeyim. Çünkü ilk sahnede bunları yapması biraz zor oluyor. İkinci sahneye geçiyorum. İkinci sahnede tekrar ben tutuyorum. Arka plana alıyorum. Aslında genelde böyle bir sahneyi yaptıktan sonra öteki sahneye kopyala olur genelde de. Burada ben bulamadım. Belki de benim gözümden kaçmış olabilir. Şimdi ikinci sahneye geldik. Bizim dedemiz tabii ki sırtı dönük bir vaziyette. Ha, şurada. Şimdi dedemizin yalnız geriye doğru bakmasını istiyorum. Ben geriye doğru bakmasını istediğim zaman bakın burada action denilen bir şey var. Görüyor musunuz? Action'a tıklıyorum. Tamam mı? Action'a tıkladığımda burada reverse'ye tıklarsam eğer dedemi geriye döndürecek. Bu arada dedemin hızını buradan arttırabilirim. Farkındaysanız. Veya face direction left. Ha bak, yüzünü de diğer tarafa çevirme. Bir bakalım. Hiç in order deyip yüzünü diğer tarafa çevirsem ne olur? Tam şuradaydık. Bir bakalım ne olacak. Evet. Şimdi burada da dedemiz diğer tarafa doğru döndü. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Tamam mı? Sağa ve sola baktıktan sonra ben tekrar dönüp buradan bir ses alalım. Upload diyelim. Şöyle hemen bir sesimizi kaydedelim. Ha, dediğim gibi sesi ben buradan da kaydedebilirim arkadaşlar ama buradan kaydederken biraz sıkıntı olabiliyor. Çok uzun süre bekleyebiliyorsunuz. O yüzden ben buradan kaydettim. Bakın şimdi ben buraya dönüp pick a sound dediğimde ve şunu biraz geri çekeyim şöyle. Bir karakterime tıklayayım. Bir de şuraya boşluğa tıklayayım ki bakayım ses gelmiş mi? O ses ne arkadaş ya? Ha dedik, tamam, güzel. Şimdi o ses ne arkadaş ya dedi. Şimdi ben buradan dönüyorum. Üçüncü sahneme atıyorum. Okey diyorum. Tekrar dönüyorum. Şuradan hemen aldık. Tekrar dedemizi bir alalım. Pardon, dedemiz şuradan alacağız yine. Bir anda artık dedemizi çok hızlı koşar pozisyona getirelim. Şimdi bak. Dedemiz artık burada bir anda kendine gelsin. Koşmaya başlasın. Kaçtı. Peki neden kaçıyor bu? Hemen şuraya karaktere gelelim. Şöyle bir bakalım. Kaçtığı karakteri bir görelim. Bir köpek gelsin. Evet. Heh. Şuradan bir köpek getirelim ona.
Köpek gelsin. E tamam. Dördüncü sahnede köpeğimiz şimdi burada. Dönüp mesela dördüncü sahnede köpeği engelleyelim. Son olarak şuradan hemen aldık. Karakterimizi aldık. Şöyle aşağıya doğru şey yapalım. Süpermen'i getirelim. Evet. Şuradan tam buraya gelsin. Şöyle bir anda şurada dursun. Tabi sağa sola döndürmememiz gerekiyor. <coughs> Hep aynı noktada bir kere hareket ettirdiğimiz anda arkadaşlar ikinci hareketi yapmamamız lazım. Yoksa karakter hemen sağa sola dönmeye çok müsait. O şekilde yapmışlar bunu. Şöyle yapalım. Bir saniye. Heh, şurada. Dokundum ve durdum. Heh, tamam. Bu burada dursun. Tekrar buradan bir karakter alalım. Mesela Süpermen'imiz var şurada ama Süpermen nereden gelecek? Süpermen'i ters getirelim biz. Şöyle action yapalım. Reverse diyelim. Okey. Şuradan bir yerden, ha bir de şöyle diyeyim. Şuradan efekt seçelim. Gittikçe küçülsün. Evet. Gittikçe smaller diyelim. Evet. Şuradan uçarak gelsin. Şuraya konsun. Bu da çok küçük oldu ya. Hemen şöyle bir geri gidelim. Okey. Bir dakika. Şöyle sıfır alalım. Şunu sıfırladık, vazgeçtik. Köpeğimiz nerede? Köpeği de göremiyorum. Ha, şunu bir sıfırdan alalım. Set start diyelim. Bakalım. Köpek, bir dakika. Şu köpeğe tıklayalım. Köpeğin üstüne tıkladığımda alt tarafta bu köpeği de sıfırdan alalım arkadaşlar. Yoksa bu, evet, sıfırdan aldık. Güzel. Şimdi sıfırdan aldık. Sıfırdan aldıktan sonra yine buradan hemen karakter diyelim. Süpermen değil de bu mu gelse diyeceğim ama bunlarda da hareket yok. Şöyle Süpermen'imizi alalım buradan ya, tepeden. Şöyle aşağı doğru ve bunu da biraz ufaltalım efektten. Small diyelim. Evet. Şuraya gelsin.
Dursun. Ha. Ama bu buradan yine bu karakter sıfırdan gelsin. Sıfırdan gelmeye başlasın. Bakalım. Evet. Tamam. Ama bunun küçültme olayını normalde burada değil, sıfır atmam gerekiyor. İşte bu ufak tefek sıkıntılar var. Bunları ben nedenini tam çözemiyorum. Ha, sahneye bakın, buradan mesela 5 saniye indirebiliyormuşum. Bu güzel. İndirebiliyor muyuz? Evet. Şimdi şunu işte çekmeyi bir türlü kavrayamadım. Bunu da sonradan tabii ki şey yapabilirsiniz. Neyse, uzatmayalım. Şimdi hemen buradan bir save atıyorum. Save yaptıktan sonra bütün sahnemizi. Bu arada sahneleri tek tek ben tabii ki buradan izleyebilirim. Tamam mı? Ama bu sahnelerin arka tarafları boş olduğu için hep oraya geldiğinde duracaktır. Bir ileriye gitmeyecektir. Fakat biz publish yapıp deneme animasyon diyelim. Deneme animasyon dediğimizde şöyle şuradan da ne bileyim cartoon story diyelim. Publish diyelim. Publish dedikten sonra bunun bir süresi oluyor. <coughs> Şimdi şu bir yüklenmeye başlasın. Bu yüklenene kadar da aslında ben size başka bir tane şey göstereyim, video göstereyim bir saniye. Daha önceden yaptığım. Mesela orada yaptığımız hataları da çok rahat görebiliriz. Şöyle bir bakalım hemen. Şimdi mesela burada da Superman'i uçurmuştum. Adamlar karşılıklı geliyorlar. Her biri bir sahnede geliyor tabii. Şimdi bak, eliniz oynadığı zaman maalesef karakterler bir sağa bir sola dönebiliyor. Zoomlayabiliyorsunuz. Evet, bak bu zoomlamayı göstermedim size. Tamam mı? Zoomlayabiliyorsunuz. Zoomlamak da çok basit. Hemen sol alt köşede bir zoom muhabbeti var. O zoom'u yapabiliyorsunuz. Hemen hatta şuradan gösterelim. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyelim. Şuradan bir create an animation diyelim. Şimdi mesela ben buradan bir karakteri aldım. Şimdi şu karakteri hemen şuraya alalım. Bu şurada şöyle bir kendi kendine oyalansın. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra şurada bakın sol alt köşede aktif yazan yere tıklayıp zoom in tıklarsam ve şunu alıp en başa atarsam bir izleyelim bakalım ne olacak. Bak, sahne direkt bu hale geliyor arkadaşlar. Yani zoomlayabiliyorsunuz onu. Tamam mı? Veya tam olarak buradan sonra da tutup ne bileyim zoom out diyerek buradan da buraya, tamam mı? Küçülsün geri. Hemen bir bakalım başa. Bak geldi, büyüdü, tekrar küçülmeye başladı. Evet, geri küçüldü. Yani bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Hatta şunu biraz daha kenara çekip daha milimetrik şekilde getirebiliriz. Ama bunu bir kere şuraya tıkladığım anda sahne değiştiği anda işler değişebiliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen videomuza gelelim. Şuradan bir play yapalım. Buna tabii ki arka fon müzikleri falan da ekleyebilirdik. O ses ne arkadaş ya. O ses ne arkadaş ya.
Evet. Farkındaysanız arka arkaya sesi farklı bir şekilde bindirmişim. Öyle bir hata yapmışım. Bunları tabii ki siz mümkün olduğu kadar yapmayın. Ufak tefek hatalar olabiliyor. Netice itibariyle çok basit. Kullanımı çok kolay. Kullanımı çok kolay olduğu için de şuradan mesela zoom'ları ayarlayabiliyorsunuz. Ha, ben bunu buraya yaptığımda bir saniye. Evet bak mesela bu güzelmiş. Bu şimdi dikkatimi çekti. Zoomladığınızda süreleri buradan ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şuradan şuraya kadar süresi var diyor. Ona tıkladığımda da sağa sola oynatabiliyorum. Buna tıkladığımda zoom out dediğimde, şimdi zoom in, zoom out dediğimde de bunu buradan alıp şöyle sıfırdan değil de şuradan itibaren yukarıya doğru gelsin şeklinde. Bakalım şimdi bir görelim. Yukarıya geldi. Tekrar arkaya gitti. Evet. Tabi orada şunun süresini de ayarlamak gerekiyor. 3.78 değil de işte 2'ye getirmek gerekiyor. Bir bakalım. Şimdi bu defa da olmadı. Niye? Yani oynuyor oynuyor aslında birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu arada zoom'un yönlerini de yapabiliyormuşsunuz. Bak bunu da yeni gördüm şimdi. Hadi bir deneyelim bakayım ne olacak. Tamam, onu yapmamış. Şunu bir şöyle biraz büyütelim bakalım ne olacak. Evet. Bir saniye. Şunu bir ortadan kaldıralım. Sadece o kalsın. Bir görelim bakalım. Evet, değişik bir hal. Bir büyüyor, bir küçülüyor demek ki bunda. Yani farklı farklı zoom efektleri yapabilirsiniz. Şu neymiş? Bir hemen buna bakalım. Evet. Çok değişik zoom efektleri yapılıyor demek ki içerisinde. Evet. Yeni keşfettiğim için tabii ki bayağı bir oynadım içerisinde ama daha da demek ki ararsak bulabileceğimiz çok şey var. Ancak sizler de eğer keşfederseniz, bulursanız, özellikle bu karakterleri bu zoomlama haricinde küçültüp büyütmeyi keşfederseniz mutlaka bu videonun altına bir yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi söyleyeceğimiz başka bir şey kalmadı. Evet, videoyu eğer ki isterseniz bu şekilde buradan sitelerinizde kullanabilirsiniz. Ya da bunu GIF olarak da indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu hiç video olarak değil de işte resim şeklinde de dönüştürebilirsiniz. Bu özelliği de mevcut. Peki çalışmalarınız nerede? Dashboard'un altına giderseniz daha önce yapmış olduklarınızı görebilirsiniz. Edit dediğinizde düzenleyebilir. Delete dediğinizde de silebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek dileğiyle.